Marmara Denizi'nde müsilaj tehlikesi. Dünya üzerinde yaşayan yaklaşık yedi buçuk milyar insanın bu gezegene katkısı kadar tüketim alışkanlıklarının da zarar verdiği bir gerçek. İşte tam da bu noktada doğa alarm vermeye başladı. Marmara Denizi'nde geçen yılın sonlarından itibaren deniz yüzeyini kaplamaya başlayan ve deniz salyası olarak adlandırılan müsilaj ciddi bir problem olarak karşımızda duruyor. Peki su yüzeyini saran ve yalnızca bununla kalmayıp derinlere kadar inen bu salyalanma durumu neden oluşuyor? Bu içeriğimizde sizler için Marmara Denizi'ni ciddi ölçüde tehdit eden müsilaj tehlikesini ele aldık. Hemen tüm bitkiler ve bazı mikroorganizmalar doğaya kalın ve yapışkan bir madde olan bu salgıları bırakırlar. Bu salgılar son zamanlarda Marmara Denizi'nde oldukça fazla gözlemlenmeye başladı. Müsilaj oluşumu denizler içerisinde bulunan canlı yaşamı kadar insanları da ciddi şekilde tehdit ediyor. Marmara Denizi kapalı bir deniz. Yani açık denizlerle direkt bir bağlantısı bulunmayan bir alan. Küçük bir alanda Karadeniz ve Akdeniz ile bağlantı içerisinde olması da maalesef onun içerisinde oluşabilecek salgıların açık denize sürüklenmesi konusunda yeterli olmuyor. Zaman zaman ortaya çıkan bu salgı sayesinde özellikle denizler içerisindeki canlı ve cansız yaşamı olumsuz olarak etkileniyor. Marmara Denizi çevresinde yaklaşık yirmi milyon insan yaşıyor. Bu da Türkiye nüfusunun yaklaşık bir bölü dördü demek. Bu civar, yaşayan insanların yanı sıra sanayi tesisleri bakımından da oldukça zengin bir yer. Bu da kimyasal atıkların da bir o kadar zengin olması anlamına geliyor. Müsilaj oluşumu doğayı kirletmekle kalmıyor, hem deniz ürünleri üretimini tehlikeye atıyor, hem biyolojik çeşitliliği etkiliyor. Bu da deniz canlılarının yaşam alanını olumsuz etkilediği kadar deniz ürünleriyle beslenen canlılar için de olumsuz bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Peki müsilajın Marmara Denizi'ndeki durumu için hangi çalışmalar yapılıyor? Son edinilen bilgilere göre Marmara Denizi'ndeki müsilajın durumu pek de iç açıcı değil. Bilimsel kaynaklar bu problemin yalnızca yüzeysel olarak bir temizleme ile değil, geniş çaplı bir temizleme ile denizin dibini de kapsayacak şekilde üç yıl gibi bir sürede giderilebileceği görüşünde.
İşe ilk etapta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı el atmış görünüyor. Bakanlığın eylem planına göre müsilaj temizleme seferberliği çerçevesinde on altı farklı bölgeden hem denizden hem de karadan bir temizlik çalışması yürütülmeye devam ediyor. Denizlerin bu denli sağlıksız koşullar içerisinde bulunmasının önüne geçmesi planlanan temizlik seferberliği ile Marmara Denizi yüzeyinde ciddi bir temizlik çalışması başlatıldı. Elbette bu çalışma ne kadar birimi ve belediyeyi seferber etse de doğa bize bazı şeylerin bedelini ödetiyor olabilir mi? Her ne kadar ciddi bir çalışma yapılsa da bu seferberlik bizlere bir şeyin zamanından daha sonra yapıldığını gösteriyor. Türkiye, üç tarafı denizlerle çevrili bir coğrafyada yer alıyor. Bunun için de hayatın önemli bir kısmı denizlerle bağlantılı yerlerde sürdürülüyor diyebiliriz. Denizlerin korunması konusunda Birleşmiş Milletler'e üye ülkelerin belirlediği ortak hedefler var. Sürdürülebilir kalkınma hedefleri içerisinde sudaki yaşam başlığı altında yer alan bu hedeflere bakıldığı zaman insanlığın bu konuda odaklanması gereken önemli konulardan biri ortaya çıkıyor. Sudaki yaşamın olumsuz gidişatı bir yerde karadaki yaşamı da olumsuz etkiliyor. Sırf bu noktada Marmara Denizi'ndeki gibi deniz salyası probleminin ortaya çıkması, sudaki yaşamın normalden farklı bir şekilde sürdürüldüğünü açığa çıkarıyor. Peki bu yaşam alanını bu kadar olumsuz etkileyen ne? Denizlerin kirlenmesinin pek çok nedeninde kara etkilidir. Yani karasal yaşamda ters giden ya da anormal olarak gözlenen durumlar denizlerle bir araya geldiği zaman denizlerde müsilaj gibi ciddi tehlikeler ortaya çıkıyor. Özellikle Marmara çevresinde yaygın olan sanayi tesislerinin herhangi bir denetlemeden geçmeden ve atık malzemelerini arıtmadan denize bıraktığı yoğun, ağır kimyasal içeren ürünleri yer alıyor. Bunun yanında hava sıcaklıklarının ani şekilde değişmesi ya da denizin durağan bir şekilde olması müsilaja etken olabiliyor. Kayıtlara göre ilk kez iki bin yedi yılında Marmara Denizi'nde gözlenen bu durum, ilerleyen süreçte daha yoğun bir şekilde çok daha ciddi tehlike oluşturabilecek formlarda gözlemlenmeye başladı. Günümüzde ciddi doğa sorunları içerisinde yer alan bu sorunu, denizlere bırakılan çeşitli maddeler oldukça hızlandırıyor. Bu da doğal yaşamın olumsuz yönde etkilenmesine sebep oluyor. Denizlerin zehirlenmesiyle yüzeyden görünmeyen alg gibi canlıların yanında yaşayan balıklar ve pek çok farklı canlı çeşidi de yeterince oksijen alamadığından dolayı ölümle burun buruna geliyorlar. Müsilaj oluşumu başlayan bölgelerden ise balıkçılar artık balık yerine bir yığın çamur çıkarıyorlar. Bu noktada yapılacak ciddi bir iş ve kat edilecek çok fazla yol olduğu da bir gerçek. Marmara Denizi'nde yılın belli dönemlerinde görülen bu olayın bundan sonra nasıl sonuçlar getireceğini ise hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Bu içeriğimizde müsilaj sorununun Marmara Denizi'ndeki etkilerini ele aldık. Daha fazla bu tarzda video için önerilerinizi yoruma bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.